Allah'ın cezası. Ne anne ne?
Ne oluyor Ferhunde?
Sinirim bozuk söyle.
Kiracı çıkmam diyor. Eve bakmaya gelenleri içeri almıyor. Şimdi bir başka emlakçıya da verdim. Onlar da ilgilenecekler. Ama düşündüğümüz kadar çabuk olmayacak anlaşılan.
Paraya ihtiyacım var anne. Kartlarım kapalı, işlerim iptal oluyor. Kredilerin geri ödemesi başladı. Acil o evin satılması lazım.
Biliyorum ama ne yapayım Ferhunde? Hafta sonuna kadar izin aldım. Daha fazla sürerse dönmek zorundayım. Olmazsa sen gelirsin buraya.
İyi tamam anne.
Elimden geleni yapıyorum kızım, daha ne yapayım? Sıkma kendini, düzelir her şey. Alo Ferhunde.
Tamam anne tamam.
Ara beni eve gidince.
Fikret! Nuniş'le konuştum şimdi, selamı var.
Aleykümselam.
Reyhan'la konuşmuş.
Öyle mi? Ben de arayacaktım.
Evin eksikleriyle uğraşıyormuş.
İyi.
İşe gitmeyecek mi bu?
Bilmem.
Gel bak ne diyeceğim. Gel.
İşim var Cevriye Hanım.
Biliyorum. Ben de senin için uğraşıyorum. Reyhan o kadını bulmuş.
Ne diyorsunuz siz?
Hemen sinirlenme de dinle. Nuniş bunların buradaki ev sahiplerini bir şekilde tanımış. Ay dinle dedim. İstanbul'daki adreslerini ne olur ne olmaz diye almış kadın. Bunlar apar topar gittikleri için ne olur ne olmaz fatura gelir bir ödeme çıkar falan diye. E'si Reyhan da bakacakmış işte.
Nesine bakacak Cevriye Hanım? Niye kurcalıyorsunuz hala bu meseleyi? Niye?
İçimiz rahat etsin diye.
Umut uyandı.
Arama sakın Reyhan'ı. Bir baksın bakalım ne oluyor.
Oğlum, uyandın mı sen? Dershaneye mi? Deniz. Hiç açıklanamayan durumlar vardır. Söze dökülecek kadar mantıklı olmayan. Ben de öyle bir şey yaşadım. Ama cehennem neymiş onu da anladım. Çok kötü bir şey yaşattım size. Ama inan ben daha beterini yaşıyorum şimdi. Siz olmazsanız hayatımın hiçbir anlamı yok.
Ben çıkıyorum Fikret abla.
Güle güle.
Uluç bırakacak beni dershaneye.
Tamam, peki.
Akşam için bir şey lazım olursa annem arasın beni.
Hoşça kal babaanne.
Bana bak. Uluç mu o? Ay gelsin bir tansiyonuma baksın önce.
Hoşça kal.
Ne haber?
İyidir. Hemen gidelim mi şuradan?
Dershaneye mi?
İlk derse girmeyeceğim. Bunalıyorum. Bir yere gidelim. Bilmiyorum.
Peki tamam gidelim. Ama önce şunu takman lazım.
Fikret'e söyledim ben. Bir şey lazım olursa ara sen beni.
İstanbul'da ne yaptın ne ettin anlatmadın.
Anlatacak bir şey yok.
Ali Rıza Beylere gitmişsin.
Eyvallah.
Oh, iyi geldi deniz havası. Öyle bunaldım ki şu son günlerde.
Ayağın nasıl?
İyi ama. Ben kendimi unuttum bunları düşünmekten. Dün Tahsin gelmiş. Hiç işte. Şevket'e ağlanmış durmuş. Deli gibi pişman tabii. Oldu olanlar.
Fikret'le konuştunuz mu?
Hayır. Daha bilmiyor bildiğimizi.
Bilmesin, daha iyi. Dükkan nasıl gidiyor? Ali Rıza Bey memnun mu hayatından?
İyi Allah'a şükür. Gidiyor geliyor meşgale işte. Onun kazancına baktığımız yok. Şevket çalışıyor evladım. Toparlıyor inşallah. Gece gündüz uğraşıyor.
Çok güzel.
Borçtan harçtan da kurtuldu.
Aman aman, tahtaya vur.
Sedef de ilelebet orada kalacak değil herhalde. Şevket bir toparlansın, gider yanına konuşurlar.
Hayriye Hanım, darılma ama bu konuyu bir daha hiç açma ne olursun.
Neden? Hallettiler onlar meseleyi diye biliyorum. Küslük dargınlık yok ki, görüşüyorlar.
Arkadaş olarak görüşürler elbet. Ama daha fazlası olmaz artık. Hem Sedef'in artık bir arkadaşı var.
İyi, hayırlısı. Aa, ben de arkadaş olarak dedim zaten. Sen ne anladın ki?
Mesele yok o zaman.
Anında haberdar olabilirsiniz.